O ne oluyor bana? Niye bu kadar siyahım? Beyefendi sadece sizin üstünüzde bir test yapacağız. Şimdi şırınga gelsin.
Ekmek yağlı var.
Hemen şırıngayı uygulayalım.
Zeytinyağı ısıtmamıza gerek yok.
Şöyle.
Buz gibidir o.
Tamam. Şimdi kaçma vakti. Hemen şöyle zıplayıp.
Yapıyı yapıyı ben yapmadım. Dün gelmiş oturmuş orada. Oyunu oynayacak yer yok. Evin arkasına oraya gelmişler. Orada oynuyorlar. Ondan sonra lahanaların başına hep koparmışlar koymuşlar.
Hoppa.
Bundan sonra biz yapmadık diyorlar.
Hı, tamamdır. Ne oluyor bana? Aa, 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 ne oluyor bana? Niye bu kadar büyüdüm? Hı? Hı? Sen gel buraya. Aa. Tamam. Artık beni yakalayamaz. Aa, gel buraya. Gel buraya. Senin yüzünden bu hale geldim. Bacağım. Aa, çok ağrıyor. Aa, bir dakika. Hayır. Aa, aa. İşte bu. Gel buraya.
Lahana yiyenlere çok ekmek doğrayayım mı?
Aa, aa.
Tamam.
Aa, bırak beni.
He.
Aa, bırak beni. Gel lan buraya. Senin yüzünden bu hale geldim. Aa, benim suçum değildi. Yemin ederim benim suçum değil.
Daha bak sırtında adam motorla geziyor daha. O da motorlu daha.
Sen gel buraya. Gel buraya. Senin işini bitireceğim. Burada beni bırakıp gidemezsin.
Burada beni bırakıp gidemezsin. Anladın mı beni? Şey, şimdi nükleer atak vakti. Bir dakika, kendime şöyle hemen regan iğnesi basayım da. Nükleer atağı getireyim. Nerede nükleer atak? İşte bu.
Burada ekmeği. Gördün mü ekmeği?
Hemen şimdi şunu kuralım. on saniye içinde patlayacak. on, dokuz, yok.
Bana yemek yiyor mu? Lahana çorbası.
Yok.
Nerede olmasın?
Yok. üç, iki, bir. Ah, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor bana? Ah.
O benim mi? Çünkü şey diyecektim, ben bu kadar yiyemem diyecektim.
O. Kendime şunu basayım. Hı, tamam. Sen gel buraya. Hı. Açıl. Kırıl. Kı. Ah. Kırıl. Ah. Ama ilk önce arkamdakini öldürmem lazım. Gel buraya. Hayır, ben onun sadece yardımcısıyım. Gel buraya. Seni ben öldürmedim mi? Bende regan iğnesi vardı. Ah. Bırak. Lütfen bırak beni. Bırak. Bırak dedim. Lütfen. Al. Bunu hak ediyorsun. Dur. Ben onun sadece yardımcısıyım. Ben de burada mutas... Herkes zaten mutasyonlara girdi. Şimdiki o. Gel buraya, işini bitireceğim senin. Bu kırılmaz bir cam. Heh. Hemen. Askerler. Kanka geriye git.
Tamam. Bunda en öndeki kaldı mecbur. Şunu ben yetişemiyorum. Kanka çıksana bir ya. Silahın üstüne bir çıkayım. Heh, tamam. Aa, ne yapıyorsun? Ah. Mal.
Oradan alın öyle mi aldın? Tepeden mi sokmuş? He.
Hı.
Tepeden çakala sokmuş.
Arkadaşlar orada birisi var.
Ha. He, kırmızı.
Heh. Durun. Askerler durun.
Kara mı olacak?
Kaçmaya çalışıyor. Çabuk camları güçlendir. Ve alarmları çal. Ih, ih. Gel buraya, işini bitireceğim. Ah. Ih. Bir dakika. Hayır. Bir dakika. Bu nasıl? Bir dakika. Acil durumu çalıştırmam lazım. Ayağımla mecburen. Ah, ah, ayağım, ayağım. Ah, ayağım takıldı. Beni, beni öldürme lütfen. Ih, ih. Yapma, yapma, yapma.
He.
İşini bitireceğim. Yapma lütfen.
Bizim de orada. Cemal kırmızı kırmızı.
Ah.
Mekan sahibi adam.
Ah.
Sen bulamazsan sakın başka kimse bulamaz. Eğer benim sana seneler evvel yaptığım bu iyiliğe bir karşılık vermek istiyorsan
Puh. Ih.
başka şansın yok. Bak bayağı da vaktim var. Saat beşe kadar vaktim var. Bu işi çöz.
Şu kaskı takayım.
Hadi bakalım.
Şu çelik yeleği takayım.
Ve pantolonu giyinip bunu giyinip ayakkabıyı giyineyim. Ah, arkadaşlar ilk ben giderim. Ah. Bende rulet silahı var. Mal. Bir dakika.
Ne?
Bir dakika.
O kadar yok. İçim ağrıyor.
Yapma.
Bak ben nasıl ben
Ka. Yapma, vurma. Oh. Oh. Sırtım. Hayır, çavuş. Çavuşu nasıl öldürürsün sen? Al. Bir dakika. Mermi kalmadı. Şey, şey anlaşabiliriz. Bak silahımı bırakıyorum. Silahımı bıraktım. Gel buraya. Senin de işin bitti. Şimdi seni çekmemle uçuracağım. Aa, oh. Aa. Hayır, ikisi de ölecek. Çavuş, ne yapmam gerek? Asker. Hayır çavuş. Senin işin bitti, seni lanet olası. Al. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Aşırı heyecanlı kısımda oluyor. Senin lanet olası. Ay. Tam ne alaka? Hah, tamam. Senin lanet olası pis yaratık. Aa, al. Al. Aa, gel buraya, senin işin bitecek. Aa, aa, ah. Gel buraya. Ah, ah. Hmm. Çavuşunu, çavuşu nasıl öldürürsün sen? İşin bitti senin. Ah. Bir dakika, kafamı sıkacağım.
Elim çok acıyor. Galiba elimi kırdım. Gel buraya. Aa. Aa. Ah. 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 Sonsuza kadar mutasyonlu kalacağım. Bu çok kötü. Sonsuza kadar mutasyonlu kalamam. Elveda. Sonsuza kadar böyle kalamam. Elveda.